Bugün Ahıskalı bir arkadaşım İstanbul'dan Antalya'ya gelmişti. Kendisiyle oturduk, biraz muhabbet ettik. Arkadaşımızın adı Sinan. Sinan Ahıska'ya gitmiş ziyarete. Ahıska'da Derseli de ziyaret ediyor. Biliyorsunuz Derseli diye bir bölge var. Orada yaşayan halka Derseliler denir. Derseli köyün ismi olduğu için bunu genelde çoğu insan yani Gürcüce bir isim olarak düşünür. Ama bizim Sinan orada Acaralı bir yaşlı bir adamla tanışır. O kişi Ahıska Türkçesini bizim gibi konuşabilen bir kişi. Adam anlatıyor ki bölgede bir okul varmış, mektep varmış. Orada ders işlenirmiş. O yüzden o bölgeye ders eli derlermiş. Yani derler ya, yaşayıp bir şeyler öğrenirsin diye. Arkadaşlar ben de ilk defa duydum. Derseli'nin anlamını, meğer orası ders yapılan yermiş. Yani orada okul varmış. Herkes ders görmek için, ders almak için oraya gidiyormuş. Orası ders eli, yani ders yurdu, ders bölgesi gibi. Siz de ilk defa duyuyorsanız beğeni atmayı ve yorumlarda fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar.